Market videosu çekeceğiz. Dayımız burada dileniyor. Excusez-moi.
Bouygues Telecom.
Ters yöne giren. Burada da var. Bunlardan alıyorsunuz. Tabii cips deyince olmazsa olmaz Pringles'lar. En merak edilen reyonlardan biri bira reyonu. Herkese selamlar, herkese merhabalar arkadaşlar. Uzun zamandır yollarda vlog çekmiyordum. Zamanı geldi. Büyük ihtimalle bu videoyu izlediğinizde 1000 abone olmuş olacağız. Öncelikle hepinize teşekkür ediyorum. Geleli yaklaşık 5 ay oldu. Artık 1000 abone olmamız gerekiyordu zaten. Bugün markete gidiyorum ve market videosu çekeceğiz. Yolda giderken de olan biten bazı olayları sizlere anlatacağım. Ah, ezeceğiz, ezileceğiz. <laughs> Evet, bugün bir mail aldım. Acil diye yazmışlar. Mailde diyor ki yurdunuzda 3 tane koronavirüs vakasına rastlanılmıştır. Şu noktalardan koronavirüs testi yaptırmanız önerilir falan. Tavsiye ederiz dediler işte, zorlama yok. Bakalım, ben de gittim bir eczaneye. Sabah yapıyormuş testleri. Artık pazartesiye kaldı. Bugün cuma. Burada bu arada upuzun bir sıra var. Böyle bir kötü olayla başladık güne ama olsun. Yapacak bir şey yok. Gördüğünüz gibi şöyle arka tarafı da göstereyim. Upuzun bir sıra var. Burası devlet dairesi gibi bir yer. Müzeler açıkken çektiğim çok güzel videolar vardı. Orsay Müzesi videosu olsun, başka müzeler olsun. O karantinanın son gününde çektiğim şeyler bayağı çoktu. 15-20 GB falan. Ama hard diskim maalesef <laughs> bozulduğu için düşürdüm herhalde bir kere. Erişemiyorum. İçinde çalışıyor böyle pervanesi ama tam takıyorsun, biraz çalışıyor, tık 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 ediyor, ondan sonra duruyor. Artık onu Türkiye'ye gidince yaptıracağız bir şekilde. O yüzden video arşivimiz gitti. Yeni videolar çekmem lazım. Hadi 1000 abone olduk madem. Bir market videosu çekelim, bayağıdır çekmedim. Evet, alışveriş merkezimiz burası. Créteil Soleil diye geçiyor. Size bir girişleri de göstermek istiyorum. Mağaza girişlerinde Türkiye'deki gibi hiç şey yok. Güvenlik taraması olsun, yok bilmem ne, hiçbir şey yok. Direkt giriyorsunuz. Geçmeden dayımız burada dileniyor. Yaşlı genç demeden burada dilencilik bayağı yaygın. Aha, bir dayı daha var. Gördüğünüz gibi girdik içeri. Primark diye giyim mağazası var. Şöyle göstereyim. Aha, müzikler çalınmaya başladı. Telif geliyor, kaçın. Şurada çantacılar var. Sac Avenue diyor. Çanta Caddesi sokağı veya. Şöyle göstereyim bu. Créteil Soleil. Tekrardan belirtelim. Reklamını yapıyor gibi olduk ama <laughs> hiçbir şey yok yani. 1000 abonelik kanala kim reklam verecek, kim şey yapacak. Şurada küçük Luna Park gibi şey var. Çocuklar eğleniyor. Go Sport markası. Herkes ilk geldiğim zamanlarda buranın önünde sıra oluyordu. Bu sıra tam şuraya kadar gidiyordu, hatırlıyorum. Bayağı ucuz. Kendilerine göre yani. Bize göre hiçbir şey ucuz değil de.
Euro bazında maaş kazandığınızda gerçekten giyim anlamında olsun, spor kıyafetleri olsun gayet uygun ürünler var. Euro şu her yerde. Gördüğünüz gibi créteil Soleil. Bu bizim e-bebek gibi bir mağaza. Türkiye'deki. Bu arada burası şöyle 3 katlı gördüğünüz gibi. Excusez-moi.
Vous savez où se trouve Bouygues Télécom?
Which telecom?
Oui, le télécom.
SFR? SFR?
C'est ici, oui, mais je sais plus si c'est là ou là.
Le ici, il y a Boyage et SFR ici.
Il y a Orange, c'est à côté d'Orange.
Ah, d'Orange de ici.
D'accord, merci.
Merci, merci monsieur. Telekom dedi, oradan anladım. Yoksa nereden anlayacağım? <laughs> Bir sordu. İşte bu Orange diye firma var. Bizim işte hatlar gibi. Dedim orada. Şöyle burada waffle'cı var. Türkiye'deki gibi aynı. CA her neyse bunun adı. İşte o Boyage dediğim telekom markası burada. Şöyle ters yöne giren burada da var <laughs> gördüğünüz gibi. Deichmann ayakkabı markalarından Levi's tanıdık. Pull&Bear, Bear daha doğrusu. SFR. Geldik büyük Carrefour'a. Bienvenue créteil Soleil diyor. Giriyoruz. Zımbalanıyor. Kıyafet alanlar içine bir şeyler doldurmasın diye. Burada göstereceğim size ilginç şeylerden bir tanesi hemen. Bunlardan alıyorsunuz, bir uygulama var. Bunlardan aldıktan sonra ürünleri taratıp sepetinize koyuyorsunuz. Ondan sonra kasaya gittiğinizde size özel kasalar var. Orada direkt o aleti veriyorsunuz kasiyere ve direkt çıkıp gidiyorsunuz, yani bu kadar basit. Diyeceksiniz ki adam ürünü taratmazsa ne olacak? O büyük bir sıkıntı ama bakıyorlar sanırım. Yoksa bakmasalar bayağı batarlar yani. Burada çektiğim ilk videoda hep buraları gösterdim. Ama buralar pahalı reyonmuş. Neden? Bio. Bu bio işleri yani organik olaylarından dolayı ben genelde hep pahalı yerleri çekmişim. Biraz da ucuz yerleri de gösteririm birazdan. Gördüğünüz gibi şu muz mesela. Burada 2 euro. Asıl olay burada. Şu muzlar işte. Oo, bunlar yeni gelmiş. Gördüğünüz gibi 0.99. Bunlar yeni gelmiş. Bir tane almak lazım. Sepetimize atıyoruz. Tartılan ürünler tartılıyor. Bildiğiniz normal Carrefour yani. Çok bir ayrı bir olayı yok. Sadece <laughs> ürünler euro ile. Meraklısı için şöyle sushi fiyatlarını göstereyim. Mesela şöyle bir paket. Gördüğünüz gibi içinde pirinç de var. Somonlu mu? Salmon sushi box diyor. 13,5. Bu da 13,5. Kaç tane var bunda? 6, 18 tane var.
Şöyle bir büyük paket 27.90. Sanırım bunlar Türkiye'den daha ucuz. Diyeceksiniz ki küçük bir şey almak istiyorum. Şöyle 6 tanesi 5 euroya da böyle upuzun gidiyor. Böyle salmon roll dediği onlar 5,5. Çeşit çeşit 16,5. Hepsini gösterdim. Şu gördüğünüz en ucuz cips 59 cent. Gerisi hepsine bakıldı, daha pahalı. Şu barbekülü olanlar 80-70 arası. Diğerleri 1-1,5 euro genelde. Şu en sevdiğim cipslerden biri. Bolognese soslu. Çok iyi. Bu da 1.12 mi neydi? Bunlar var. Lay's fırından bizim 1.65'e. Şu çeşit yok herhalde Türkiye'de. Şunlar 2,5. Bunlar deniz tuzlu falan filan. Bunlar biraz daha pahalı olanlar. Şöyle Lay's'ler klasik 1,5. 1.19 gidiyor yani. Ama biz tabii ki de bu 0.59'luktan alacağız. <laughs> Tabii cips deyince olmazsa olmaz Pringles'lar. Şöyle Pringles'lar 1.79. Şu soğanlı olan 1.44. Klasik 1.75. Şunlar 1.37 ama bu şey Carrefour'un kendi markası 1.15. 2 euroya mantarlı, bifli, et aromalı. Barbekülü de var 1.80. En merak edilen reyonlardan biri bira reyonu. Şöyle uçuyor gidiyor. Teker teker başlayalım. Şunlar tanesi 2 euro, 1 euro arası gidip geliyor. Ama bunlar biraz özel. Ne diyeyim? Normal klasik şeylerden değil. Şöyle bakalım. 1.33'e var mesela. Altılı 250 mil 4 euro. Şöyle 5 litrelik koskocaman şu marka bir bira 18.43. Bunlar bayağı bir susun dayılar ya. Böyle 24'lü bir şey. 15 sanırım. Bu da şunlar meşhur nedense. Tekila diyor, hem beer diyor hem tekila diyor, anlamadım. Bunlar 2.26 mil bu. 650. Altılı alırsanız 6.70, iki tane alırsanız 10 euro. Skol diyor. Bir İsveç ya da İskandinav şerefe deme şekli markası, ilk defa görüyorum. 3.60 altılı. Mojitolu bir beer yapmışlar, bira yapmışlar. 4.25. Corona Extra var yanında hemen. <laughs> 7.60. Türkiye'de gördüğüm kadarıyla şu Heineken markası nasıl okunuyorsa o yaygın. 250'liği 1.10. Şöyle bir göz attım. Sanırım en uygun bira şu. 65 cent sadece, 4.2 alkol oranı var. Bir de euro kazandığınızı düşün. Bunu 65 kuruşa gibi yaklaşık aldığınızı düşün. Çok iyi yani. Kronenbourg var 83. Bunlar da ucuz. Çok aşırı pahalı değil yani.
Türkiye fiyatlarıyla karşılaştırırsınız. Gördüğünüz gibi fiyatlar 2-1 euro arası. 1 euronun altına da mesela şu 99 yarım litre şey 99 cent. Bayağı güzel. 52 cent yarım litre. Vay be. Adamlar 50 kuruşa sarhoş oluyor. <laughs> Şöyle 24'lüsü var. 250 ml yine %4 alkol oranı var. 6,13. 26'lı şu 10,5 euro arkadaşlar. 8 euroya 12'lisi. Yaygın olan markalardan Heineken 6'lısı 5,37, 6'lı Heineken. Şöyle 12'lisi 10 euro diyebiliriz. Bir de şöyle 20'lisi var. O da 11 euro. İşte sanırım. Aynen. Bu da 16,5 direkt toptan alacağım derseniz. Evet, şurası artık benim reyonum. Sıfır alkollü reyonu. 6,60'a Heineken'in 32'li, ne 32'lisi ya, <laughs> 12'li. Ben de coştum iyice. 12'lisi 6,60. Buradakilerin özellikleri hep sıfır alkol olması. Mesela şu. Kaçtı bu? Altılısı 3 euro. Güzel. Bir kere şunu denedim. Nerede o? Aha, benim aldığım duruyor. Böyle tekli alırsanız 1.10'du bu. Altılı alırsanız 3.85. Ucuzu da şu sanırım 3.20'ye altılı. Bir de şu panaş dedikleri var. Onda da %1, %0.5 alkolden daha az oluyor. 1.73 altılısı. Şurayı da hızlıca gösteriyorum. Burada işte benim gibi alkol içmiyorsanız, sıfır alkol istiyorsanız bunlar var. İşte frambuazlısı, şeftalisi, lime'lı, çeşit çeşit. Greyfurtlu mu bu? Çok değişik değişik her şey var. Limonlusu var. Çok manyak olmuşlar yani bunlar. Evet, böylelikle alkol reyonumuzu da bitirdik. Videomuzu da burada bitirelim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Like atıp abone olmayı unutmayın. Daha çok market videosu istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Tekrardan 1000 abone için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Bay bay.